Antalya'da çocuklarının denizde boğulduğunu düşünen aile sahilde gözyaşları içinde arama çalışmalarını izledi. Tam 45 dakika geçti. Tüm ümitler tükendi derken kaybolan genç ortaya çıktı. Aile bu kez sevinçten gözyaşları döktü. Kabus gibi dakikalar kucaklaşmalarla noktalandı.
Herkes öldüğünü sandı. Sahilde hüzünlü bekleyiş, gencin çıkıp gelmesiyle sevinç gözyaşlarına dönüştü. Antalya'da Konyaaltı sahilinde denize giren iki kardeş akıntıya kapıldı. Kız kardeş can kurtaranlar tarafından kurtarılırken abisi ise gözden kayboldu.
Boğulma vakası olduğunu söyleyen bir aile çocuklarının kaybolduğunu ve denizde battığını söylediler. Biz de arama tarama yaptık, hiçbir yerde bulamadık.
Deniz Polisi ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri harekete geçti. Ekipler denizde arama çalışması başlattı. Sahilde ise aile arama çalışmalarını endişeli gözlerle izledi. Çocuklarının boğulduğunu düşünen anne ve baba fenalık geçirdi. 45 dakika arama çalışmalarının ardından genç can kurtaranlar tarafından bulundu. Ailenin de olduğu arama noktasına getirildi. Arama çalışmalarını gözyaşları içinde izleyen aile oğullarını karşılarında görünce büyük bir sevinç yaşadı. Anne ve kız kardeşi sarılarak gözyaşı döktü. Baba ise uzun süre kumlardan kalkamadı. Kaybolan genç babasına sarılarak teselli etmeye çalıştı.
Çocuk akıntıyla sürüklenmiş. 2-3 kule ileriden, yani 400-500 metre, belki 600 metre mesafesi var. Oradan çıkıp biz de haber verdik diğer bütün birimlere. Ondan sonra bulundu yani.
Gencin bulunmasıyla panik de sonlandı.